Herkese selamlar. Bugün yeni bir sistem toplama rehberi yapacağız. Fakat bu sistemi Burak Yörük'le beraber yapacağız. Hoş geldin abi, nasılsın?
Merhaba efendim, hoş buldum. Siz nasılsınız?
İyiyiz bize, teşekkür ederiz.
Çok heyecanlıyım hocam.
Arkadaşlar bugün Burak Yörük'e bir sistem toplayacağız. Fakat bu sistemi hem üst segment hem de orta segment olmak üzere farklı sistemleri de açıklama kısmından bulabileceksiniz. Parçaları bilmiyorsun.
Evet, şu anda göreceğiz beraber.
Tahminler vardır diye düşünüyorum ufak tefek.
Var tabii, bir ekran kartı en azından bir tahminim var.
Eyvallah abi.
<laughs>
Önce sana şu soruyu sormak istiyorum. Ne yapacağız bu sistemi?
Abi ben oyun oynuyorum.
Tamam.
Yani hayatımın çok büyük kısmı.
Ne oynuyoruz?
FIFA özellikle çok büyük efor sarf ediyorum FIFA'ya.
Evet.
Ama Car Mechanic Simulator bilir misiniz?
Aa, hiç beklemediğim bir yerden geldi yalnız.
Onun çok ciddi hastasıyım ben. Evet, ben çok ciddi bir Car Mechanic Simulator hastasıyım. Bir de Forza çok oynarım.
Okey abi.
G T A çok oynarım.
Hı hı.
Bunlar benim en çok vakit geçirdiğim oyunlar.
Peki son bir sorum olacak. Bunu hep sormak istiyorum da. Bir oyun karakteri olsan ne olurdu?
Tabii. Hayda. Bir oyun karakteri olsam Michael DeSanto olurdum.
Beklemediğin yerden geldi. <laughs> Oo, süper. O zaman şimdi sistem toplama geçmeden önce seninle ufak bir mağazayı gezelim abi. Ondan sonra toplamaya başlayalım.
Lütfen efendim. Lütfen.
Burası Gaming Genter'in Game On alanı. Burada bütün sistemler hazır, aktif olarak deneyimleyebiliyorsun abi.
Game on. Hı hı. Daha önce geldim burada zaten. Turnuvalar olduğu zaman genelde burada oynatıyorlar.
Hmm. Senin sistemin de hazır olursa <laughs> diğer tarafa geçelim isterseniz.
Birinci olamadık henüz ama.
Orada da parçalarımıza bakalım. Parçaları belirledik ama raftan alalım beraber kurma işlemlerini de tamamlayalım.
Hı hı, tamam.
Hiç sistem topladın mı?
Gaming Game'in bana verdiği ilk sistemi toplamıştık beraber onlarla, evet.
Toplamıştın. Süper abi. Tecrübemiz var.
Ama tabii sizlerle toplamak başka bir deneyim olacak şu anda.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Heyecanla.
Şimdi işlemcimizden başlayalım hemen istersen. L üç ön belleğimiz çok güçlü bir işlemci kullanacağız. A M D Ryzen yedi dokuz bin sekiz yüz X üç D. O yüzden oyunlarda seni çok iyi bir şekilde götürecektir. Bunu bir kenara koyuyorum. Diğer tarafta anakartımız önemli. O yüzden burada da A M D işlemci kullandığımız için X serisi bir anakart kullanacağız. ASUS R O G Strix X sekiz yüz yetmiş F. Şunu sana vereyim abi.
Çok teşekkür ederim efendim. <laughs>
Ama şimdi asıl bölüme gelmedik. Onu da göstermek istiyorum. Sistemin en cafcaflı yeri ekran kartıdır.
Kalbi.
Evet. O yüzden burada da ASUS R O G Astral'imiz var.
Vay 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 vay. Evet abi, en sevdiğimiz. <laughs>
Bunu da şimdilik masamıza koyalım. Kalan kısım güç kaynağımız. Güç kaynağı da bizim için önemli.
Tamam.
O yüzden bu sistemde bin wattlık bir güç kaynağımız rahatlıkla yetecektir. Şöyle Rocktor bin watt Platinum'luk bir güç kaynağımızı alalım.
Bu kilosu, kiloca ağır bir şey sanırım.
Yalnız yani bu bayağı ağır. <laughs> Şimdi senin kasan normalde temperli camlarla beraber bir on iki kilo falan.
Bunlarsız.
Evet, onlarsız.
Eyvah eyvah.
<laughs> Bu arada RAM olarak da Lexar markasının altmış dört gigabaytlık iki çarpı otuz iki kitini kullanacağız. Bunlarda da R G B aydınlatmamız var. Birazdan montaj aşamasında bunu sana taktırmak istiyorum eğer müsaaden olursa.
Hı hı. Olur olur.
Şimdi bütün parçalarımız tamamsa, kafanda bir soru işareti yoksa abi montaj aşamasına geçeceğiz.
Yatırıyor muyuz bunu? Ya. Efendim estağfurullah yani. Siz uygun gördüyseniz bunları biz tamamız zaten. Hı hı.
Şu kısma güç kaynağın gelecek ya abi. Bir detay söyleyeyim. Bu güç kaynağının üzerinde kaç watt çektiğini gösteren bir ekranımız var. Direkt tam şuraya denk geliyor.
Çok iyi.
Güzel bir görüntü olacak.
Bu da
Bu harç gibi olacak abi.
evet, ben benim en gerildiğim şeydir biliyor musun bu?
<laughs> Termal macunumuz.
Çünkü en manuel şey bilgisayar toplarken bence.
Evet. Evet.
Evet. Fazla veya az sıkmamak.
Sıvı soğutmamız da var. Onu da alalım.
Hı hı.
Sıvı soğutma tarafında özel bir şey yapacağız. Şimdi burada farklı seçenekler var. Sıvı soğutma olarak.
Neymiş ya?
Hani Ryujin üç yüz altmış Extreme'lerden falan ama senin söylediğin model Asus'un en son çıkartmış olduğu model, evet.
Hı hı. O benimki bu mu? Şaka. Abi çok havalı değil mi? Bu ne ya? Bu ekran mı üstündeki? Yok.
Evet.
Ha şu ekran mı?
Buradaki ekranı Asus yeni modellerde kıvırdı. Artık hem yandan hem de önden güzel bir görüntüye sahip olacağız. Sıvı soğutmamız da tamam. O zaman yavaştan isterseniz toplama aşamamıza geçelim. İlk olarak anakartımızdan başlayacağız.
Evet abi.
Hemen açalım. Şunu sen aç abi istersen.
Tabii lütfen.
Şimdi işlemci takacağız ilk önce. Sonra RAM, S S D ve kasanın içerisine göndereceğiz. İşlemci sen de abi. İşlemciyle başlayalım.
Buyurun abi. İşlemci bu değil mi?
Beni korkuttun biraz. <laughs> Şuradaki mandala basıyoruz.
Tamam.
Bu soket kendini attı.
Kalktı.
Şunu da geriye doğru açıyorsun.
Ha böyle.
Evet. İşlemci takmak için şurada çentiğimiz var abi. Bunu gördün.
Hı hı.
Şöyle üst kısma gelecek şekilde. Tabi biraz nazik bırakmam gerekiyor.
Öyle mi?
Evet. Şu an oturduğundan emin olduk.
Beyin. Tamam peki.
Soketi bıraktık. Şimdi mandalı kapatırken şöyle biraz kastırırsam ben şöyle tutayım.
Şey.
Evet. Biraz daha kastır. Devam abi. Evet. Şu üstteki artık plakamız bitti.
Bitti.
İşlemci montajımız bu kadar.
Peki.
M iki S S D yuvamız burada. Hafif bir yükseltecimiz var. Şunu da alalım bu arada. Tuşumuz var. Buna bastık.
Yön.
Şunu alıyoruz abi.
Hı hı.
Takmadan önce şuradaki jelatinimizi sökmemiz lazım.
Tamam.
Süper. Süper.
Hı hı.
Bastır abi şimdi. Bunlar da termal pedler. M iki S S D biraz ısındığından dolayı soğutmasına yardımcı olması için bir üste gelecek.
Hı hı. Hı.
Şöyle bastırırsan tık sesini aldık. M iki de tamamdır.
Şunu da söküyorum.
Şimdi RAM'lerimiz var.
Arkadaşlar P C hocamla üf, yalnız RAM'ler çok iddialı.
RAM'ler güzel. RAM'leri takarken de A iki B iki slotlarına takıyoruz. Zaten birazcık böyle oturttuğumuz zaman denk gelecektir diye düşünüyorum.
Anlayacak mıyız? Çıt sesi.
Evet. Bravo. Biraz daha şu tarafı. Süper. Bu kadar.
Oldu mu?
Evet. Süper.
Heh.
Şimdi termal macunumuzu sürelim.
Abi bunu ben yapmayacağım.
Niye?
Nereye sıkılıyor normalde macun? Şuraya mı? Tam üstüne değil mi?
Evet, buna, bunun bir sürüş biçimi var. İstersen spatula yardımıyla da şöyle yaydırabiliriz ama biz genelde geleneksel bir yöntem kullanıyoruz.
Hı.
Normal macun üzerine hafif sıkmaya başlıyorsun ya, bir X yapacaksın abi, bu kadar.
Bu kadar. Abi. Videonun başına söylemiştim, en gerildiğim an bu.
Video burada bitebilir arkadaşlar.
Aynen bu.
Hafif macun çıktığı zaman zaten direkt çekmeye başlayabiliriz. Bravo abi, devam. X'in ilk şeyini.
Biraz katı bir macun, doğru mu?
Evet, süpersin. Bir de karşıdan aldık mı?
Aman.
Sıkıntı yok.
Bayağı kötü oldu gibi ama.
Yok, gayet iyi, başarılı.
Okey.
Son olarak şöyle yaparsam tam olacak. Tamamdır. Şimdi sıvı soğutmamızı takmadan önce şunu yapsak daha iyi olur.
Kasaya getirelim.
Kasamız gelecek ama güç kaynağımızın birkaç kablosu var. İstersen onları halledelim. Çünkü birazdan toplaması can sıkabilir.
Hadi ona geçelim.
Hadi ona geçelim.
<laughs> Evet. Güç deyince de
Kutu açılışı gerçekten etkileyici oldu.
bir gel havalı değil mi abi ya?
Evet. Sen soldan ilk, ben buradan.
Şimdi onları güç kaynağımız modüler olduğu için normalde bu olmadığı zaman bütün kablolar takılı geliyor ya.
Hı hı. Wow.
Biz ihtiyacımız olanı takacağız sadece.
Hı hı.
Hemen ben şuradan bir yirmi dört pin ana güç ihtiyacımızı karşılaması için. Şurada motherboard olarak işaretlemişler.
Ha, tamam, zaten işaretli.
Evet.
Yani şöyle olacak.
Çentik. Süper.
Şöyle.
Şuraya taksan daha garanti olacak bizim için. Tamamdır.
Tamam, buyurun.
Okey.
Nereye götürüyorum abi?
Şimdi abi birazcık sen sola doğru biraz kaldıralım. Evet, bana doğru yaklaşırsan iyi olacak. Ben biraz daha tarif etmeye çalışayım. Süper. Biraz daha tamam. Şimdi vidalama aşamasına geçelim.
Tamam.
Vidalayalım hemen.
Ya bunu şimdi bu şeyini takıyorum onun. Ha bu nedir yani şey vidasını. Yanlış bir şey edersem ne olur mesela? Ekran kartı bozulur mu?
Yok canım, vidadan bozulmaz ekran kartı.
He, onu bir söyle de yani.
En fazla anakart düşer aşağıya.
O kadar.
<laughs>
Evet, bu kadardı yani bütün vidaları taktık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane vidası var. Yeter yani bence. <laughs> Daha fazla tutamayız onu. Bu kadardı arkadaşlar. dokuz vidasını da taktık. Ee, şimdi power supply takacağız.
Şimdi güç kaynağımızı takmak için şunu çıkarmamız gerek. Abi şu vidayı açman lazım.
Tabii. Evet. Uf, arkadaşlar evet zordu yani. Ee, çok zorlandık ama hocam sağ olsun.
Estağfurullah, ben bir şey yapmadım.
Benim yönlendirmelerime falan.
<laughs>
<laughs> Şimdi sıvı soğutucumun ekranını takıyorum. Burada istediğimiz bir açabiliyoruz. Bu da bir monitör gibi işliyor. Ee, ekran kartımızı takacağız.
Ekran kartımız da şöyle abi.
Gergin bir şey bayağı.
Normalde Astral serisi özel bir seri.
Hı hı.
üç tane fan burada var. Bir tane de arka tarafta var.
Gibi.
Burası da buradaki havayı buradan dışarı atmaları için yeni bir dördüncü fan eklediler. Şunu sana bırakacağım ufaktan. Şöyle alabilirsek eğer.
Ben alayım.
Evet, bravo. İyi yakaladık.
<laughs> Ne yapıyoruz? Şöyle çeviriyoruz.
Evet.
Çünkü soketler arkada tabii.
Evet.
Şöyle mi?
Evet.
Tamam.
Şimdi şu sokete
Hayatımda ilk kez ekran kartı takıyorum.
takmasak mı? <laughs> Dik yapıyorsun ekran kartını. Şu şekilde.
<laughs> Nasıl yani?
Evet.
O kadar mı uzağım?
Evet. Evet, sen yönlendir abi.
Şuralarda bir yer.
Tamam mıyız?
Hı hı. Oldu mu?
Evet. Şimdi oldu. Bravo.
Evet ya, şey yapmayayım.
<laughs> Tebrik ederim.
Önemli değil be, şey yaparız.
<laughs> Bir tek altı yüz wattlık kablomuz kaldı. Onu da
<coughs> Onu da ben takayım hocam bari.
şöyle. Onda pin yönü var.
Evet böyle.
Bravo. Şu an vidalarımızı atıyoruz ve çalıştırıyoruz.
Pekala. Hadi atalım. Nerede? Burada. Nereye?
Üstten şu vida denk gelecek şekilde inşallah düşmez. Ama şu aradan atmamız gerekiyor. Bir tane daha yan tarafa atıyoruz.
Nerede? Şuraya.
Evet. Tamamdır. Şimdi gücümüzü verelim ve ufak bir oyun testi yapalım.
Gücümüzü veriyoruz.
Evet.
Abi çok heyecanlı işte bu an.
Hocam.
Evet abi, sistem hazır.
O, olağanüstü. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Bir yorum alabilir miyim senden şöyle bir?
Gerçekten ben şimdi ilk günden beri R O G kullanıyorum. Yani R O G çıktığı <laughs> günden beri. O yüzden hiçbir zaman kötü bir kasası olmadı. Her dönemi yakalıyor en iyi şekilde bu arada.
Evet.
En iyi kasaları falan böyle tabii çok iddialı oluyor yani.
Evet.
Bayılıyorum o yüzden. Ben Forza çok severim. Çok da bolca oynarım.
Hı hı.
E, Forza'yı da bayağı iyi gösteriyor şu anda.
Şu an zaten dört K monitör bağlı ve Forza'da Extreme ayarları açtık. Yani açabildiğimiz en üst seviye ayarlar.
En yüksek ayardasın.
Abi şöyle şu anda anlık olarak yüz yetmiş üç yüz seksen altı civarı bir dört K Extreme ayarlarda F P S alıyoruz. Bu şu an saf kas gücünde. Bir de Nvidia'nın D L S S ve Frame Generation diye yeni teknolojileri var. Aslında D L S S yeni değil. Önceki kartlardan beri biliyoruz D L S S'i. Frame Generation'la beraber artık F P S'lerimizi dört kata kadar artış sağlayabiliyoruz. Hatta bir şey gösterebilir miyim ufak? Bir escape yapabilir miyiz? Hemen şuradan ayarlar, video, dört K'dayız. D L S S'imiz şu an açık. Grafik kısmına da geldiğimiz zaman Extreme'deyiz. En altta da ışın izleme kalitemiz de Extreme'de. Ya şunu net olarak söyleyebilirim.
Komple.
Bu ekran kartı ve konfigürasyonlar dört K Ultra'da şu an oynayamayacağın oyun yok.
Öyle mi?
Evet.
Şu anda çıkmış, yayınlanmış hiçbir oyun yok.
Her şeyi oynayabilirsin.
Sizce G T A altı geldiği zaman <laughs> alakası.
<laughs>
Geldiği zaman. Bu aralar direksiyon falan olaylarına da sardım ben. Siz Emir abiyi de mi siz topladınız?
Evet. Emir abi de biz top. Bu arada Emir abiye de selam.
Ben de yapmak istiyorum. Emir abi selamlar abim. Ta- bu arada biz beraber oynadık. Tanırım Emir abi.
Ha.
Evet evet. Ben o zamanlar bilmiyordum böyle bir merak olduğunu. Bahsediyordu biraz ufak tefek ama ben anlamıyordum çünkü hani ciddiye almıyordum.
Hmm. Abi.
O şey olduğunu düşünmemiştim yani. Bizim kadar oynuyor, bizden daha beter oynuyormuş.
Evet.
Ben asla...
Emir abi şunu söyledi. Evinde Commodore altmış dörtler var. Eski sistemler biliyorsun.
Hı hı.
Yani inanılmaz sistem topluyormuş sürekli zaten.
Eğer bir gün hani bir yerim olursa, şu anda yerim yok.
Hı hı.
Çünkü benim hanımım da gamer olduğu için bizim bilgisayar odamız zaten sıkış tıkış ekranlar falan filan böyle zor sığıyoruz beraber.
Hmm.
Kesinlikle simülasyon. O hatta şey koyuyorlar ya, çıkma arabaların ön konsol dashboard'unu falan <laughs> koyuyor.
Evet, evet. Kokpit yapıyorlar oraya. Evet, harika oluyor.
Yani muhtemelen benim yapacağım bir şey yani o yüzden. Teşekkür ederim hocam.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol her şey için.
Vallahi.
Çok sağ ol abi. Hayırlı olsun tekrardan.
Ben ben bu arada yani e, bu gaming hayatımla ilgili de genel bir teşekkür etmek istiyorum yani.
Hı hı.
Ben çok oyun oynuyorum çocukluğumdan beri. Yani hiçbir zaman da bundan sıkılmadım. Hatta telefonumda da az önce göstereyim size benim. Telefonumda bile onlarca oyun var yani.
Bayağı bir oyun vardı.
Ben oyun oynamayı seviyorum. Benim az düşünmeme, stresimi hafifletmeye tabii ki çalışıyorum çünkü bütün gün ve rahatlamak için oynuyorum.
Hmm.
Böyle güzel değerlendirme, eğlenmeme sebep olan ben gaming gene kesinlikle kendi içimden geldiği için teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı. Evet, biz de teşekkür ederiz.
Asus'a teşekkür etmek istiyorum. İyi oyunlar oynamama, çok iyi performans oynamama sebep oldular.
Hmm.
Sonsuz öneriyorum. Önermeme de gerek yok zaten. Dünyanın en iyisi yani. Hani şey yok. Alternatif veya rakibi yok. O yüzden teşekkür ederim beni misafir ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Müthiş bir kasam oldu.
Güzel günlerde kullanın inşallah.
Sağ olun.
O halde arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.